Biraz önce bir imbat çıktı. Bir imbat. Evet, İstanbul teknesi battı. Arkadaşlar evet, çok enteresan. Evet, bu havada bir imbat çıktı. İstanbul teknesi battı. Buradan da hemen böyle yayınlıyoruz. Diğer tekneler de arkadaşlar sert bir imbat var. Şu an imbat. Ee, sert bir imbat var görüyorsunuz. Evet, buradan da hemen göstereyim. Evet, teknenin biri battı. Bu tekne kimse arkadaşlar gelsin hemen böyle. Evet, e, hemen böyle sahibini bekliyoruz. Evet, İstanbul teknesi battı. Şu an ani bir imbatla birlikte sahibi varsa kim tanıyorsa arkadaşlar İstanbul teknesi. Şu an görmüş olduğunuz tekne arkadaşlar yattı. İmbat çıktı. Sert bir imbat çıktı. Bir aşağı bir yukarı derken böyle hemen görüyorsunuz. Teknenin durumu görüyorsunuz şöyle. Şu sert bir imbat. Evet, buradan da hemen göstermiş olalım arkadaşlar. Evet, hemen böyle. Çünkü sert ani bir imbat. İyi bağlanmamış halde ve nasılsa sert bir imbatta. Evet, buradan da hemen gösterelim arkadaşlar. İstanbul teknenin ismi İstanbul. Sahibi varsa hemen bir an önce gelsin. Sert bir imbat olduğu için sert bir imbatta hemen battı. Diğer teknelere de gelebilir. Buradan da hemen yayın yapmış olalım. Ayvalık Magazin'den yayınlıyoruz arkadaşlar. Evet, herkesi evet buradan tanıdıkları varsa kim varsa arkadaşlar söylesin. Evet, e, şu an tekne battı. Buradan da hemen yayınlıyoruz. Gösteriyoruz. Evet, teknenin batışı yavaş yavaş batıyor tekne. Biraz sonra evet suya doğru.